Al sana biraz daha iyi. Hadi kolay gelsin. Hacı güle güle hacı.
Biz Elazığ Otogarı'nda, yani şu andaki yapıda yaklaşık 33-34 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Yine aynı arsada, yani burada eski otogarımız vardı. Burası eski otogar yıkılarak yeni otogar yapıldı. Yani aşağı yukarı 50 yıllık burada bir geçmişimiz var bulunduğumuz mekanda. Bugün itibariyle bu son buluyor. Allah nasip ederse bu akşamki arabalarımızı buradan kaldıracağız. Yarın sabah itibariyle diğer illerden gelen araçlarımız yeni otogara girecek ve Elazığ'dan giden araçlarımız da yarın Elazığ yeni otogardan yolcu alarak faaliyet göstereceğiz. Bugün itibariyle 50 yıllık otogarımıza veda ediyoruz. İyi günümüz oldu, kötü günümüz oldu. Ama her şeyin bir sonu var. Bu otogarın da ömrünü doldurmuş oldu. Artık yeni otogarda Allah hayırlı bir iş versin. Öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ederim. Yani Türkiye'nin en şık, en güzel, en konforlu yeni otogarı yapıldı. Şu anda daha iyisi yok denecek kadar güzel. Bunu tabii yolcularımıza daha iyi hizmet verebilmek için. Ben otogarları şöyle görüyorum, yani yılların vermiş olduğu meslek bilgimizle otogarlar şehrin aynasıdır. Bu otogarımız artık o aynayı kaybetmişti. Yani kötü bir imaj veriyordu. Ama yeni otogarımızla şehire gelen, giden ve şehrimizden geçen insanlar imajımızı daha çok beğenecekler. Yeni bir şehir, yeni bir otogar, yeni bir şehir demek anlamında görüyorum burayı. Çünkü Elazığ'ı görmeden geçen insanlar var. Sadece otogarları görüp de başka illere geçen insanlar var. Bununla daha güzel bir imaj vereceğiz insanlar üzerinde diye düşünüyorum.